Cahil Ertem. Oo, çok kritik. Hoca yine kafayı yedi.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Beyaz TV ekranlarına Beyaz Futbol'a hoş geldiniz. Türkiye'nin efsane kadrosuyla Abdülkerim Durmaz, Rasim Ozan Kütahyalı, Ahmet Çakar ve Sinan Engin'le yine karşınızdayız. Ben Ertem Şener. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Lan Ertem, Ertem saçlarını çok kötü boyamışsın.
Efendim.
Simsiyahsın biliyor musun?
Hocam en azından bende saç var. Sende o da yok.
Doğru.
Ne?
Bak abi simsiyah kömür gibisin abi.
Ertem boyadın mı hakikaten?
Evet.
Bravo Ertem. Orhan Gencebay Ertem.
Vallahi kömür gibisin. Hayır bunun bir dozunu aç. Bunun bir dozunu aç Ertem.
Hocam Orhan Gencebay da boyar.
He?
Orhan Gencebay da boyar aslanlar gibi.
Abi çok bak çok siyah abi çok kömür siyah bunun adı.
Hocam yaş ilerleyince yapıyoruz böyle şeyleri.
Hocam
Ben de yapıyorum.
Nasıl, kaç yaşındasın sen?
Orhan Gencebay yapar hocam.
Daha dünkü çocuk. Daha dünkü çocuksun sen ya. Kaç yaşındasın ya?
Kötü mü olmuş ya?
Yok.
He?
Kötü mü olmuş?
Çok siyah, çok siyah.
Hocam gençleşmiş biliyor musun?
Abi bana göre çok güzel olmuş da.
Ertem şu an 79 doğumlu gibi.
Tabii tabii. 8 sene önce bana da yaptılar biliyorsunuz değil mi?
Bak. <laughs> Allah.
Ne yaptılar? Seni de boyadılar.
8 sene önce o zaman Fox'ta bir
Rezilliklerini anlat.
Ne hissettin hocam?
yarışma yapıyorum, anlatayım.
Saçını mı boyadılar?
Hiç unutmam. O zaman Rüyhan ve Eşref'ler abi dediler böyle saç beyaz meyaz olmaz seni bir boyayacağız.
<laughs> Dur ben de bir şey diyeceğim sana bak.
Hiç unutmam Mecidiyeköy'de bir kuaföre götürdüler. Herif dedi ki abi Çin'den bir boya geldi uçuyor. Anlamadım. Abi böyle veriyorsun hafif böyle koyultuyor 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 göz aşinalığı oturuyor. Yap dedim. Kafama eğdiler. O macun gibi bir şey karıştırıyor ondan ilave ediyor buna ilave ediyor falan. Aldı abi dedi yat böyle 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 sürdüler. Saçlar o zaman bu kadar beyaz değil ama beyazımsı.
Siyah oldu. Hafif daha öyleydi.
Bir kaldı bir böyle kaldı bir kafama böyle bir şey saktılar. 3 dakika 10 saniye var falan diyor oradaki şey yancı asistan. Aldılar şampuanla yıkadılar taradılar çıktı.
<laughs>
Baktım fena değil ama yani tam da içime sınmadı. Allah rahmet eylesin.
Şener Şen'in aşık olduğu filminde vardı.
Orhan Şengürbüz'ü bilir misiniz?
Siyah.
Evet.
Orhan Şengürbüz Allah rahmet eylesin.
Aa, Orhan Şengürbüz biliyorum.
Allah rahmet eylesin. O gece Show TV'de de spor programı yapacağız. Milli maç var. Maç öncesi, devre arası ve maç sonu.
Gözlüklü değil mi Orhan
Simsiyahsın ha?
Maçın başlamasına 10 dakika kala yayına girdik.
Şengürbüz? Ha, hatırladım.
Ulan diyorum şöyle şeye bakıyorum uzaktan monitöre. Kendimi şu anda mesela ben konuşurken şu anda kendimi görüyorum orada.
Ha.
El hareketimi görüyorum mesela.
Evet.
Lan saçlarda bir tuhaf bir renk var. <laughs> Herhalde dedim monitör bozuk. Renk tüpü bitmiş. Çünkü saçlarda bir tuhaf renk görünüyor. O sırada maç başladı. Telefonumu açtım. Hanım, hanımın kuzeni, kız kardeşim, kız kardeşimin kocası,
Herkes Allah kahretsin.
Ne diyorlar?
doktor arkadaşım.
Abdülkerim abi ne diyorlar?
6 kişi aynı anda arıyor. <laughs> Tamam mı? 6 kişi.
Evet. Ne diyorlar?
Abi diyorlar, saçına niye yosun koydun?
Ne? Ne?
Yosun bu.
Yosun yosun. Saçlar yeşil göründü.
Ay.
Aa!
Aa.
Yeşil yeşil.
Hocam ekranda yeşil mi?
Yeşil kardeşim yeşil. Şirek gibi. Şirek'i tanır mısın?
Şurayı canım.
Evet.
Ha, yeşil yeşil yemyeşil.
Şey
Yosun gibi düşün yosun.
Yapma ya.
Tabii.
ama gençleştirmiştir seni.
Onu.
Ha. Ben gördüm o fotoğrafı, gördüm, güzel.
Tamam işte. Hayır bak bunu unutmayın.
Yok yeşil.
Eğer bulabilirseniz çok memnun olurum.
Yeşil. Bulsası hocam yeşil kafalı.
8 sene önce 2008 yılı
Yeşil kafalı Ahmet Çakar.
Aa hocam hani o bir
Show TV'de rahmetli Orhan Şengürbüz'de bir milli maç öncesi ve sonrası programında saçlarım yeşildi.
ya şey
Sebebi Saçımı boyadılar.
Hocam şansa bakın sunduğum dönem değil mi?
Hocam
He?
Şansa bakın sunduğum dönem değil mi?
Evet.
Şansa bak.
bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Gençleştirmişsin. O hani bir hafta iki hafta duruyor. O değil mi yani? Ha 2 hafta falan duruyor.
Peki normalde
Sonra kendi eski rengini alıyor.
Tamam, bir daha yapmazsan 15 günden sonra tedricen renk eski
Gidiyor.
hocam ekranda yeşil mi duruyor yoksa
rengine dönüyor.
Hocam bir de
hakikaten yeşil mi oldu kafan?
Dışarıda yeşil değilim.
hocam sen şansa bak için yaptın ama onu
Nasıl?
Bir saniye.
değil mi?
Evet.
Peki o dönem şu oldu mu?
Hocam senin kuaföründe sıkıntı. Senin kuaföründe sıkıntı varmış.
Ha?
Beni sevgili Veysel abi bizi de izliyor. Çok selamları da var. Veysel abi.
Aa, Salon Mevlüt.
Seni Veysel mi yaptı seni?
Yok, Veysel abi izliyor.
Salon Mevlüt.
Mevlüt'ten taraftar.
Şimdi peki ben o Veysel'e sor. O Veysel'e sor.
Aa, Salon Mevlüt bitti.
Mamafi yapmam da şayet,
Salon Mevlüt adamdır.
Hocam güzel olmuş be.
Ütopya, şayet ben bu kır saçlarımı genç bir erkek haline dönme kompleksim olsa, mesela kilo versem, ne bileyim
Vallahi güzel olmuş ya.
Mesela kim gibi?
böyle efendim gençlik sevdalı olan, he?
53 doğumlu biri var.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi sana?
Kim gibi genç erkek gibi gözükmek isteyen?
Sinan işte.
Ben yap.
Onun gibi böyle şeyler, kolyeler.
Aa yok onda ya.
Aa.
Saçımı boyasam tutar mı?
Bir dakika.
Senin Veysel Bey'e soruyorum.
Kolyeler mi? Hocam baksana
Veysel abiden ben cevabı alırım.
Kolye yok, kolye
Buradan sevgilerimi
kolye yok bende.
yok, kolye
Bileklik.
yolluyorum.
yok, kolye giymez, kolye takmaz.
Bir ses bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bir gün ben de yaptım.
Boyadın.
Yıllar evvel.
Neyi boyadın Sinan?
Saç yok zaten.
Ha.
Bizim Naci dedi ki abi dedi gel dedi şuralara sürelim dedi.
Ne boya?
Hani beyaz, ha, beyaz ya burada çıkıyor gel dedi illa havaya havaya ay dedi falan dedi.
Ha yıllar evvel, yıllar evvel.
Kafamı yedi sürelim sürelim falan dedi. Ya bir hafta 10 gün sonra normal rengini alamadı boya gibi durmuyor dedi yani. Böyle de kırıyor dedi yani beyazlığı hesapta.
Sürdün mü? Yaptırdın mı?
Hep öyle giriyorlar.
Girdi kafama neyse.
Kırıyor lafı var ya.
Bir dakika dur.
Ha, ne olacaksak.
Buradaki kritik laf Sinancım. Burada kritik laf kırıyor.
Ha, hayır.
Gerçek gibi gözükecek diyor yani.
Kırıyor diyorlar.
Şimdi ne olacaksa yani saçımız siyah olsa ne olacak bilmem ne olsa ne olacak işte anlamadık.
Hafif azaltıyor.
Naci de kandırdı bizi orada.
Yap dedi.
Şimdi neyse yaptık.
Evet.
5
Yalnız olabilir bu.
Bir dakika dur az.
dakika falan bile. Normali 5 dakika falan durması lazımmış tamam mı? 5 dakika.
Tamam.
5 dakika. Biraz 7-8 telefon falan geldi. 8-10 dakika falan durdu benimkisi.
Tamam.
Bir baktım abi bayağı siyah, simsiyah. Burası simsiyah oldu benim. Bir anda abi şimdi 100 yaşlı bakıyorsun bir anda siyah. Neyse abi. Eve gittim ben tabii. Eve gittim falan. Eve gittim falan. Ayşe gördü. Bu ne Allah seni kahretmesin. Darbukatör.
Şey gibi işte aşık oldum. Şener Şen.
Dinle.
Şener Şen siyah giyiyor.
Darbukatör, darbukatör
Bu ne dedi ya Allah?
Ayakkabı siyah
bayram demiş.
Bu ne dedi ya?
geliyor.
Allah.
Devran senesi buna rezalet diyor.
Ay, darbukatör bayram mı dedi?
Abicim bu ne dedi?
Ne dedi?
Darbukatör dedi. Bu ne dedi? Allah seni simsiyah dedi. Hemen dedi falan filan. Abi uğraştık tekrar çıkmıyor.
Çıkma.
Onun bir ilacı var mı?
Olayı var.
Çıkmıyor.
Hayır. Vernik.
Hocam o neyse.
Vernik şey var
Verdik mi?
Ne diyor bunlar?
ya.
Abi
Abi tinel boya, tinelle.
Hocam bu şey mi? Hocam tekne mi bu?
Tinelle sil çıkar.
Tekne mi bu kafa?
sonra ama benimkisi hocam bak 5-6 dakika kaldığı zaman biraz neyse.
Verdik. He kırıldı
Allah korusun.
Şimdi bak kırılıyor ama fazla kaldı.
kırıldı.
Hiç yapmam.
Neyse abi yatıyorsun. Bir de havada sıcaksa terliyorsun değil mi?
Öldürsen yap.
Abi sabah bir kalkıyorsun bir bakıyorsun yastık simsiyah. <laughs> Eyvah dedim.
Ferhat Göçer de öyleydi. Konserinde Kıbrıs'ta ben bir kere gittim. Terledikçe arkadan siyah siyah dökülüyordu.
O akan ne biliyor musun?
Beraber mi yaptınız? Ay gördük herifi tabii izliyor.
Hayır. O topik, o topik.
En ön sıradan izliyorum.
O topik. Mesela şimdi siz de topik sürüyorsunuz ya Ertem Bey.
Ferhat Göçer'e.
İzledim.
Evet. Mesela yağmur altında topikle dolayısı akar.
Şey de var. Ömür Gedik de vardı.
Akma yapar topik.
Şimdi
Bilirim.
Öyle mi?
hocam ne o bizim hakem? Cüneyt Çakır.
Cüneyt o da topikçidir.
Topiko. Ama şimdi bak Ertem, şimdi Ertem'e sallamayalım bu
Topika peki şey akmaz mı?
Abi
akşam. Ertem
Boya akmaz
Ertem'inki çok güzel
bu akşam bir
mı?
olmuş be.
dakika dur.
Ertem şık olmuş.
Ertem bu akşam çok yakışıklı.
Evet.
Bir, saçlar formda. İki, gömlek yıkılıyor.
Yıkılıyor.
Ertem yakışıklı.
Tam oturmuş, tam oturmuş.
Bu Akşam yıkılıyorsun.
Hocam size,
Bırak.
Bırak ya, bırak, içinden geldi.
hocam size yakışır mı? Hocam size yakışır mı?
Ya otursana, içimden geldi.
Otur, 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 içinden gel.
Bel altına gösterme, otur lan.
Hocam lütfen.
Otursana kardeş.
Yakışmaz size hocam.
Hocam tavşan kanı mı?
Otur oğlum ya. Bu açık senin mi?
Tavşan kanı mı hocam?
Açık benim hocam. Size zahmet.
Ben içmem hocam.
Sinan içmez.
Teşekkür ederiz hocam.
Rasim.
Ya abi ne çayı ya.
Rasim Bey.
Teşekkür ederim hocam. Tavşan kanı mı?
Tavşan mavşan idare et işte. Sinan iç işte.
Abi yani pek.
Hocam teşekkür ederiz. Siz mi yaptınız?
Afiyet olsun. Efendim? Yok ya, arkadaşlar getirdi.
Siz mi yaptınız? Elleriniz dert görmesin.
Hocam teşekkür ederim.
Kardeşim tepsiyi al.
Şimdi sevgili seyirciler bir ekrana getirelim bakalım. Hocam ne yaptın ya?
Tepsi.